Çocuklar, bugün ne yapacağız?
Toprak ekeceğiz.
Tohum ekeceğiz. Tohumlar neye dönüşecek?
Ağaç ağaç olacak.
Ağaçtan önce?
Fidan olacak. Sonra ağaç olacak.
Hatta bununla ilgili bir şarkımız var. Neydi? Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda. Yani biz de tam olarak şu an bunu yapacağız. Nasıl yapılacağını söyleyeyim mi size? Hatta biz bakalım o zamana kadar hangi aşamaları yaptık.
Ben biliyorum. Ee, ben biliyorum.
Tamam. Bir dakika.
Ee, biraz sen.
Şimdi herkes sessiz olsun. Ben açıklıyorum. Tohumunuzu bir gün suda bekletiriz. Biz beklettik değil mi çocuklar tohumumuzu?
Evet.
Küçük bir saksıya üstten bir santim boşluk kalacak şekilde torf ve toprak karışımıyla doldurunuz. Hadi bakalım yapın.
Allah. Öğretmenim bizimkileri çok yumuşak.
Doldurun bakalım.
Öğretmenim bizim iki sade çamur.
Çamur mu?
Çamur değil öğretmenim. İşte bu, e, e, biraz şey olmuş öğretmenim. Çamurlanmış. Öğretmenim benim de kuruyor. Tamam mı?
Biraz daha dolduralım.
Öğretmenim to- ama toprak dökülecek.
Çok dökülmez merak etmeyin. Siz doldurun. O hava alması ve suyunu fazla suyunu boşaltması için.
Öğretmenim oldu mu? Öğretmenim oldu mu?
Bakayım. Biraz daha koyalım.
Aa, Oldu mu?
Aha.
Oldu Öğretmenim oldu mu? Oldu mu?
Ee, oldu mu?
Oldu mu öğretmenim?
Biraz fazla bunun az fazlasını geri boşaltalım.
Benim Tamam.
Tamam bu iyi.
Ben yaptım.
Ben
Evet. Tamam.
Bir tane bu.
Tamam o kalsın boş ver. Sen de biraz daha doldur.
Öğretmenim bunu, öğretmenim ben bunu buraya döküyorum.
Bu arada bizim bakın adlarımız yazıyor değil mi burada?
Evet. Öğretmenim ben bunu bahçede döküyorum. Hayır, Tom. Tom, Tom.
Ben de toprağıma doldurayım.
Öğretmenim, Öğretmenim benimkinden doldurabilir.
Doldurayım. Elim elimin önünde var. Tut yavrum bunu.
Aa bu kapalı iki tane delik.
Evet kapalı alttan deleriz.
Alın. Hop.
Evet ben de doldurayım.
Alın. Alın. Aa boş kalmasın biraz. Ya çekil bir ya zaten yok. En çok ben getirmişim.
Tutayım.
Ya ben az getirdim bir de benim e, şeyim yetti.
Bu toprakları sonra yine kullanırız zaten.
Evet. Ben döktüm birazcık bahçeye öğretmenim.
Burada
Tamam.
Şimdi can suyu da gerekiyor.
Şimdi evet.
Su var mı senin yanında benim?
Evet biz can suyu kim dolduracak?
Ben.
Beş daha doldurup getirsin olmadı.
Ben doldurup getireceğim. Öğretmenim beşe iki.
Şimdi tohumlarımızı
Öğretmenim tohumları koyuyoruz mu?
koyuyoruz.
Allah Allah Allah. Öğretmenim.
Ama aralıklı koyacağız tamam mı? Aralık aralık.
Allah. Öğretmenim. Aslında elim çamur oldu.
Ne ektim?
Bakayım. Hani?
Öyle etmedim. Çiz. Öğretmeyi çiz.
Hadi koydunuz mu? Koyuyor musunuz? Çıkartmaya mı çalışıyorsunuz?
Öğretmenim. Tohum gitmiyor. Aa, gittim. Attım.
Bakayım.
Öğretmenim ben de attım iki tane.
Evet. Onları aralıklı yapalım mı? Aralıklı aralıklı olsun.
Aa polis geldi. Öğretmen alın çizim çiz.
Hadi polis. Ay teşekkür ederim. Bana bir tane verecektiniz hatırlıyor musunuz? Ben de kendime dikmek için.
Evet.
Ben koydum. Oh.
Burada
Bir tane de Emir verdi.
Öğretmenim ben
Öğretmenim Emir'in 3 oluyor yalnız.
Ha.
Öğretmenim benim şeyim kayboldu.
Tamam olsun.
Toprağım kayboldu şeyim öğretmenim.
Tohumun mu kayboldu?
Evet bir şey olmasa öğretmenim.
Olsun o içinden çıkar bir şekilde.
Ne?
Öğretmenim ben sana o zaman hem eee, şey
Bu si sizin öğretmenim.
Hı hı, evet.
Öğretmenim alın çizim kağıt.
Evet. Tamam. Şimdi sen kendini dök yavrum.
su dökeceğim değil mi?
Yok sen bir tohumlarını dök.
Yok Aa sonra su dökeceğim ben.
En sonunda bunları ne yapacağız?
Su dökeceğiz.
Su dökeceğiz. Günlük sulayacağız. O ne olacak peki? Çimlenecek.
Çimlenecek.
Çimlendikten sonra ne olacak?
Öğretmenim cumartesi ne yapacağız?
Fidan.
Öğretmenim.
Fidan olacak. Fidan olunca ne yapacağız bunları?
Fidan. Ağaç olacak.
Ağaç olacağız.
Ağaç olacak ama nasıl olacak? Biz bu bildiğiniz yere de şey yapacağız.
Sulayacağız. Sulayacağız.
Dikeceğiz. Sonra onu sulayacağız.
Öğretmenim kap.
Ve kocaman ağaç olacak.
Evet bahçemiz ağaç olacak.
Öğretmenim kap.
Evet. <laughs>
Öğretmenim. Öğretmenim şimdi toprağa koyak.
Şuralara dikmeyi düşünüyoruz. Buralara.
Öğretmenim biraz toprak üstüne çökelim mi?
Şimdi evet herkes bitirdiyse üstüne toprak yapacağız, koyacağız. Top
Hayır.
Öyle mi yazıyor öğretmenim?
toprağa bastırmamıza gerek yok. Evet o şekilde.
Aa, koyayım mı?
Evet koyalım.
Benim
Bastırmanıza gerek yok çok toprağa tamam mı?
ben böyle ayrı ayrı koyuyorum öğretmenim.
Mesela can suyunu. Can suyunu.
Bekle bekle ya.
Biraz koyalım.
Koy biraz su. Ee, ayağdan sonra benim.
Ay aydan sonra benim.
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 Evet.
Benim.
Sula. Tamam tamam çok çok döktün. Tamam yeterli.
Az sen suladın. Az
Aa öğretmenim hiç altından toprak dökülmemiş.
Yeter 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 yeter. Çok koydun çok koydun.
Ha?
Size döküyorum. Hadi bakalım.
Az.
Her yerine döktüm.
Tamam yeter yeter.
Öğretmenim toprağı dökelim bahçemize.
Bitti.
Sen de dök.
Öğretmenim bakın burası hep kuru kaldı.
Ya hepimizden altın az.
Hepsini Şuraya da dökeyim.
Tamam yeter yavrum.
Benim bir tane hiçbirisi delik değil benimkinin. Öğretmen biraz bahçeye dökeyim mi?
Toprak mı? Toprak bahçeye dökmene gerek yok. Neden? O topraklar bize lazım olabilir.
Bak.
Bahçemiz kirlenmesin hem de.
Toprak kirletmez aslında ama e, bize lazım olabilir o yüzden. O zaman herkes eliyle kaldırsın bakalım yaptığı şeyi.
Bak.
El sallayalım ve bay bay diyelim.
Bay bay.
Bunlar ağaç olunca, fidan olunca görüşürüz. Bay bay.